Ekin selamlar, hoş geldin, nasılsın?
İyiyim Görkem, hoş buldum. Sağ ol. Sen nasılsın?
Piyasa bomba gibi, ben de bomba gibiyim. İnanılmaz haberler var. Piyasada inanılmaz bir hareketlilik var. Neler yaşanıyor? Söyler misin?
Ee, öncelikle çok mutluyum. Gerçekten ben e, bugünlerin geleceğini <laughs> sadece ben de değil tabii hepimiz çok uzun zamandır bekliyoruz. Benim kriptoya girdiğim dönem aslında tam da böyle boğanın sonları, ayının başlarıydı ve maşallah bu ayı da bitmedi biliyorsun. Ama e, işte iki bin yirmi üçü bitirirken sonunda güzel günler görüyoruz gibi duruyor. E, bir de bu Aralık ayı şey derler, Noel e, yarışı mı ne denir ona? Böyle piyasalar hep hızlanır. O yüzden e, güzel gidiyor yani şu anda.
Umarım, umarım da satışlar gelmeden güzelce herkes parasını kazanır, mutlu olur. Hazırsan sorularıma geçiyorum.
Tabii hemen başlayalım.
A B D'den inanılmaz haberler geliyor. A B D'de regülasyon yakın mı Ekin?
Evet, e, şöyle aslına bakarsan iki bin yirmi üç yılını biz ne demiştik? Yani artık regülasyon yılı ve çok fazla bu yıl içerisinde konuşacağız demiştik. Ama baktığında da Amerika tarafı kriptonun en böyle karşıt tarafında olan kısım gibi gözüküyordu. Çünkü biliyorsun e, bu yılın en büyük F U D'ları bizim için aslında S E C'nin açtığı, işte Binance olsun gerek, gerek diğer kripto para borsaları olsun, e, açtığı davaları çok fazla konuştuk ve aynı zamanda belirli tokenların menkul kıymet olacak mı, olmayacak mı bunları tartıştık. E, bunun dışında X R P konusu var biliyorsun, orada güzel bir e, galibiyet aldık hani özet karardan. E, bunun dışında bir spot E T F haberimiz var. Derken e, Amerika'nın yine de böyle e, uzlaşı yolunda gitmediğini de gördük. Özellikle de bu şu andaki mevcut hükümetten bahsediyorum tabii. Ama şimdi şöyle bir durum da var. Biliyorsun Kasım ayında Amerika'nın bir seçim dönemi geliyor baktığında. Ee, burada Senato'da doğal olarak yani hem böyle cumhuriyetçiler de var hem demokratlar da var ve bunlardan işte cumhuriyetçi özellikle adaylardan bazıları da kripto yanlısı tarafta. Bu güzel bir gelişme. Ee, bunun dışında da bir yasa tasarısı onaylanmış. Ben bunun detaylarına baktığımda aslında bu bizim bir önceki konuştuğumuz e, şeyle aynısı değil. E, yirmi birinci yüzyıl Finansal İnovasyon ve Teknolojisi, e, Teknoloji Yasası'yla alakalı değil. Ama burada da görev tanımlarını belirleyen bir e, yasa tasarısı olarak karşımıza çıkıyor bu. Hani diğerini de önceden konuşmuştuk aslında bu yayınlarda. İşte burada vergilendirme ve benzeri konular vardı o yasa tasarısının içinde. Bunun anlamı biraz daha işte hangi görevler tanımlanacak, kimler neye bakacak gibi anladım ben. E, zaten de e, bir şöyle bir detay gördüm. Blok zincir uygulama programı oluşturulacakmış. E, işte destekleyici başka kurumlar, kuruluşlar gelecekmiş ve benzeri şekilde değerlendirebiliriz. Bunun e, artı olarak ben şöyle görüyorum tabii ki. Amerika biliyorsun Binance tarafındaki dava sürecini şu anda kazandı ve o yüzden de e, biraz daha Binance'ın pazar payını düşürdüğünü de göz önüne aldığımızda sanırım önünde kendince, kendi tarafından baktığında bir engel kalmamış gibi gözüküyor. Ben bu şekilde değerlendirdim açıkçası. Yani şöyle, tabii ki dediğim gibi bu aslında Cumhuriyetçiler ve Demokratların da bir savaşı bir yerde. Ee, tabii ki doğal olarak ne yapıyor Cumhuriyetçi aday da diyor ki ben diyor işte kripto tarafındayım ve diyor eğer ki başkan seçilirsem C F T C'leri, yani bu dijital dolardan bahsediyoruz, tamamen kaldıracağım bunu diye bir açıklaması var. Ama şu anda mevcut yönetimde biliyorsun tam tersi bir e, politika söz konusu ve aynı zamanda daha böyle e, kriptoya karşı e, kötü olarak değerlendirildiğini görüyorum. E, bu bir politika aslına bakarsan seçim için. O yüzden bu tarz gelişmeleri de yakından izlemeye devam edelim. Çünkü gerçekten seçimlere çok az kaldı ve çok da büyük bir ihtimalle Cumhuriyetçi bir aday gelecek ve bu da bizim için çok iyi olacak Görkem.
Anladım.
Şimdi şöyle, bu o haberi biraz şöyle anlatmak istiyorum ben. Şimdi ben de bu hafta bir yazı yazdım Coinkolik'te. iki bin yirmi dört fiyat tahminleri nelerdir diye.
Aşağıya da bu linki bırakıyoruz okumak isterseniz.
Aşağıda bulabilirsiniz. Orada da birçok finansal kuruluşun yaptığı tahminler vardı. Bunu geçen yılda yapmıştık bu arada. Ve geçen yıl yaptığımızda da, e, hatta o yazıda yazmıştım. Çok kötüydü, felaket senaryosuydu. Yani sekiz bin doları da gör, görecek yazan da vardı. İşte bunun dışında bir daha bir düşüş, dip falan şeklinde bir sürü olumsuz yorum vardı. Ama ben bu yılın yorumlarına baktığımda, analizlerine çok daha pozitif bir e, rakam var. Hatta iki yüz elli bin dolar konuşuluyor. Ortalaması o yani, öyle söyleyeyim sana.
Ortalama o iki yüz elli bin.
Evet, iki bin yirmi dört yılı sonuna kadar. Şimdi CryptoQuant'ın haberi de, şimdi orası ne dersen aslında orası bir on-chain e, analiz platformu. Yani işte bu blok zincirler, e, zincir üzerindeki işlemlerin izlenip işte bir takım değerlemelere ulaşıldığı bir e, site. Ben de kullanıyorum CryptoQuant'ı bu arada. E, şimdi onlar bakıyorlar ve görüyorlar ki yüzde seksen sekiz Bitcoin cüzdanları kârdaymış. Şimdi aslında bu çok e, şey bir veri. Çok okey. Yani satışa gidebilir mi? Evet, gidebilirler bu arada. Neden gitmesinler? Yani düşünsene, Bitcoin kırk beş bin dolara en son ne zaman görmüş? Ben on Nisan iki bin yirmi iki falan hani görüyorum şu anda.
Evet.
Bu rakamlara gelene kadar bir sürü insan da içeride kaldı baktığında. Ee, o yüzden bunun bir kâra dönmesi olası mı? Olası, ama bence hani artık tekrar bir dip gelecek, işte Bitcoin tekrar düşecek vesaire gibi açıklamaların hiçbirine göz ardı ediyoruz. Hepsini, hiçbirini takmıyoruz. Çünkü çok büyük bir olasılıkla Ocak ayında spot E T F'ler onaylanacak ve bu da artık büyük bir paranın girişi demek.
E, bunun dışında biliyorsun haftada bir, onu da hemen bağlayayım <laughs> istedim. Haftada bir faiz kararı var. E, bizim önümüzdeki en büyük engellerden bir tanesi bildiğin gibi şeydi, faiz kararlarıydı. E, onda da sona geldik derken iki bin yirmi dört yılı için çok umutluyum. Şöyle değerlendirelim aslında. B R C yirmi ağı üzerinden bakalım. Bitcoin'in ağı yani bu. Ve onun üzerinde yapılan bir takım işte tokenlar vesaire çıktı. Şimdi bunlardan en popüleri Ordi oldu aslında. Ee, ben de bu arada B R C yirminin güzel ekmeğini yedim. <laughs> Onu da söylemeden geçemeyeceğim.
Hangi coin'de?
Ya benim Ordi değil, yalan olmasın. Trek, e, Trek'te çok güzel ekmeğini yedim ve aynı zamanda Meme coin vardı tabii, onu da aldım.
yüz, yüz x yapan mı Track'ten bahsediyorsun yoksa? Doğru Track o mu?
Ah, olabilir. Evet, şu an üç yüz kırk üçüncü sırada. Orada güzel bir kar oldu benim için. Ee, bunun dışında Sats'da al sat çok yaptım. Trade yaptım. Meme'de yaptım. Hani bu yeni çıkan işte Binance'da en son listelenmişti.
Hı hı.
Pepe'de ben yakalayamadım. Çünkü orayı da hatırlarsın çok düşükten uçuşlara <laughs> geçmişti. Ee, onu da yakalayamadım. Şimdi şöyle bir durum var. Oradaki geliştiricilerden, yani yazılımcılardan birisi şöyle bir açıklama yapmış. Ee, işte bu bir açık var bu ağlarda, işte bu yüzden bu tokenların hepsinin silinmesi gerekiyor diye. Şimdi baktığında bunun iki tane yönü var bence. Ağı zaten Bitcoin, e, ağ olarak baktığında hani bir Ethereum olmadığı için daha yavaş işleyecektir tabii ki muhakkak. Bunda aynen öyle.
Blok başına, evet.
Bunda hemfikiriz. Ama bir diğer tarafı da bunun aslında şöyle, e, ağın da kullanılma hızını arttırıyor. Yani kullanım hızı derken şunu demek istiyorum. Sonuç olarak madenci ödülleri de var bu işin içerisinde Bitcoin'de. E, doğal olarak bu ağın kullanılması, tokenların böyle sürekli farklı tokenların çıkmasıyla da bence doğru orantılı. Sonra bu bir aslında F U D olarak da kaldı bu haber ve ardından tekrar B R C yirmi tokenları yükselişe geçti zaten Görkem. O yüzden e, mutlaka bence yatırımcılar da bunu değerlendirmeliler diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, sizler için bugün böyle özet bir haber akışı yayınladık. Umarım beğenirsiniz. Bizi takip ederseniz ve yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Haftaya tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.